Elimizde Alba'nın altı yüz kırk watt saatlik bir bataryası var. otuz altı volt on dokuz nokta iki amper saatlik. Bu bataryanın çok yüksek ihtimalle B M S'i bozuldu. Şimdi açıp bakacağız. B M S'i açtık. Şurada sürücü var ama göstergeyi bir ayıralım. Bu kapağı bir çıkaralım buradan. kırk iki voltluk bir doluluğu gösteriyor demektir. Şimdi bu Alba'daki yetkililerle görüştüğümüzde bu sürücünün, e, yirmi amper saatlik olduğunu söylediler. Yeni sürücünün bin lira olduğunu söylediler şu anda. E, biz de bunun yerine daha yüksek akımlı bir, e, sürücü aldık. Bu sürücünün markası Daly. Daly B M S altmış amper saatlik. İki tip E S C var. Şimdi bataryayı parçaladık. B M S'i söktüm. B M S için buraya bir karton koymuşlar ve üzerine yapıştırmışlar. Ee, N T C'sini de doğrudan içine koymuşlar. Muhtemelen şuradaki alüminyum plakanın ısısına göre kapansın diye. Normalde bu buradaki pil yatağının üzerindeki herhangi bir pile, genelde ortadaki pillerden birine koyarlar. Ama böyle tercih etmişler. Muhtemelen daha kolay olduğu için. Çünkü bunu buraya takıp altına silikon sıkıp direkt yapıştırmışlar. Hani böyle bir yöntem izlemişler. Ee, tabii biz ne yapacağız şimdi? Bu B M S yerine Daly'nin B M S'ini kullanacağız. Gizli de var. Gördüğünüz gibi N T C'si şurada. Şimdi bunları bağlamaya geldi sıra. Bu bağlamada B eksi ve power eksi var. B eksiyi bataryanın eksi ucuna bağlayacağız. Ee, P eksiyi ise çıkış olarak yapacağız. Zaten diğer çıkışta doğrudan artı ucundan alınan çıkış olacak. Şimdi B M S'i söktük. Ben daha önce ölçtüm ama video için bir daha ölçüm yapıyorum. Toprak hattına eksi ucu bağlıyorum. Şöyle bıraktım güvenli bir noktada. Şimdi sırasıyla voltajlarım, voltajımızı ölçeceğiz. Bu piller seri bağlandığı için şu an ilk pil B M sıfır noktasından bağlı olan pil dört nokta bir dolu, neredeyse dolu bir pil. Şimdi iki katı olarak devam ederek göreceğiz. Yani dört nokta iki üzerine dört nokta iki ya da dört nokta bir koyarak devam edeceğiz. sekiz nokta iki volt, on iki volt, on altı volt, yirmi volt, yirmi dört buçuk, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz iki, buradan otuz altı, otuz yedi gördük. Şöyle de kırk bir nokta bir iki volt olarak ölçtük. Ben bunları tek tek de ölçtüm. Yani yan yana ikisini ölçerseniz tek tek de ölçüm yapıyorsunuz. Voltajlar birbirine çok yakın. Ee, bu konuda sıkıntı yok.
N T C'mizi sıcak silikonla iki pilin arasına sıkıştırdık. Donmasını bekliyoruz. Bu da tamamlandıktan sonra B M S'i bağlayacağız. Daha önceki pil yatağı B M S devresinin soket yapısı ile şöyle bakıldığında bizimki de aynı. O yüzden sıkıntı yaşamadan direkt soket değişikliği yapacağız. Çünkü genelde standart üretiyorlar bunları. Bu da bizim için avantaj. Çok kolay bir şekilde bunu da yaptık. Sadece taktık. Tabii onun küçüklüğünden dolayı ve bunu yapan arkadaşlar milimetrik yaptıkları için, şu yatağı çok küçük yaptıkları için fark ederseniz B M S'imiz biraz yukarıda duruyor ama yapacak bir şey yok. Bunu sabitlemeden önce, bunu buraya sabitlemeden önce şu an gördüğünüz gibi altı kalkık. B eksiği bağlayacağım. Evet, şimdi Emine'den destek istedik. Sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Şimdi onun sayesinde lehimizi, evet, tamam. Tabii kıpırdamaması lazım. Sen çok kıpırdamamaya çalış. Şimdi bekle, kıpırdama. Şimdi aynı şekilde arka tarafını da yapalım. Evet. Gördüğümüz gibi B M S'i sıcak silikonla yapıştırdık tekrar. N T C'miz şurada içeride. Orta grup bir pile yapıştı denemez. Muhtemelen ikinci serinin ikinci serindeki bir pile yapıştı. Evet, toprak hatlarını da birleştirdik. Burada şöyle bir şey yaptık. Önceki B M S'te on-off switch'inin şurada on-off switch için ayrı bir bölüm vardı. Ben bunu doğrudan buradaki U S B kablosu için seri bağladım. Çıkışını da toprağa bağladım şu uç. Artık oradaki U S B'yi kullanmamız için aç kapatı kullanacağız. Diğer türlü B M S'i kapatmak ya da açmak mümkün olmayacak. Çünkü oradaki küçük bir switch birkaç amperin üzerindeki çıkışlarda problem yaşayacaktır. Tüm topraklamaları birleştirdik. Neyi birleştirdik? Buradaki şarj girişini birleştirdik. Şu aşağıdan gelen siyah kablo. Buradan ön tarafa giden siyah kablo da e, direkt çıkış. Şöyle gösterelim. Şuradaki çıkışı birleştirdik. Artı ucu zaten alttan geliyor. Şu artı uç da e, şarj soketinin artısı. Buradaki eksi power eksiye giriyor. B eksi de doğrudan bataryanın toprak hattına bağlanıyor. Yani şuraya. Bu şekilde devreyi tamamladık. Burayı yalıtacağız şimdi. Çünkü arka tarafta altta vida delikleri de var. Onlara göre yapacağız. Bantlarımızı kullanacağız ki yalıtımımızı sağlayalım. Bunlar ısı konusunda dayanıklı bantlar. Şu üzerinde. Şimdi toprak ucumuzu da yalıtalım.
Ben güvenemiyorum bunun arkasına. Çok az bir yalıtma sağlamak için evet, yapıştıralım. Görecek. O yüzden ucu mıknatıs olan bir tornavida kullanıyorum. Evet, sıktık ve kapattık. Şöyle bakacak olursak sarı, kırmızı, sarımsı, yeşil ve yeşil. İlk kapatma testimizi yapalım. Kapanacak mı bakalım. Sorunumuz B M S şeye sıkıştırıyor. Güç kısmını sıkıştırıyor. Bu yüzden sıkıntı. Şu kablonun olduğu yer doğrudan buraya değiyor. Ee, şurayı söküp kabloyu şuraya çekeceğim. Bir daha deneyeceğiz. Güncelleme yaptık. Şimdi burada gördüğünüz kabloları uzattık. Çünkü kısaydı ve B M S'imiz biraz kalın olduğu için e, sığmadı. Bu yüzden biz de beş santim demeden üç santim, dört santim biraz daha uzattık. Hem bunu hem bunu bu tarafa doğru. Bu şekilde B M S'i biraz aşağı gördük. Neden? Çünkü buradaki bölüm biraz kavisli bir alanın üzerinde duruyor. Yaklaşık bir santim kadar yüksekliği var. Şuraya kadar geliyor. Tam böyle ucuna yalıyor. Bu yüzden burayı yalıttık. Biraz daha bantlayacağız. Bölümü kapatacağız. Üzerine örteceğiz. Evet, tekrardan Emineciğim gene aynı iki kabloyu <laughs> tutacak. <laughs> Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Elektrik çarpacak.
Aa, bu ayrılmış mı?
Evet, ben ayırdım. Artık biraz daha aşağı gömdüm onu.
Şöyle mi tutmam yeterli?
Evet, gene aynı şekilde. Şimdi yalıtılmış. Şöyle bir kaçak olmaması için gömdük mü? Şunu da şöyle mü? Tamam. Şu an hemen kontrollerimizi yapalım. Bataryamız çalışıyor. Şu toplamayı gerçekleştirdik. Şarjı full gibiydi ama gene de takıp deneyelim. Şimdi şarj olmaya başladı. Bataryanın tamirini yaptık. Sokete taktık. Şimdi açıyoruz. Evet, bataryamız dolu. Birinci kademede otomatik oluyor.